I'm an albatross. I'm an albatross. Why?
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay ve bugün yepyeni bir vlogdayız arkadaşlar. Hızlı giriş yapmam, ne yapayım. Bugün vlog çekeceğim. Hmm, saat on buçuk hemen yükleyeceğim. Ee, <coughs> vlogda da bugün gerçekten e, biraz videolara ara vermek istiyorum. İki gün falan. Ee, Cuma, Perşembe gününden itibaren videolar yine e, güzel zamanında gelecek arkadaşlar. Bunu duyurmuş olayım. Şimdi de söyleyeyim arkadaşlar. E, vitamin videosunu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumda atmayı unutmayın. E, bu arada şarjım da az zaten, hemen çekmek istiyorum. E, yani başka da bir şey diyeceğim yok. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Eğer bu videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Benim beni takip etmek için de abone olmayı unutmayın.